Ben Kıvanç.
Ben de Umut.
Bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim var.
Kim var?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Vurma vurma, bilgisayar bozulacak bilgisayar.
ilk önce arkadaşlar FNAF birden sonra FNAF dört.
Arkadaşlar size arkadaşlar size gitar çalıyorum.
Arkadaşlar size en güzel şeyimizi gösterelim mi? Arkadaşlar bakın. Bakın beni izleyin. Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi biz buna çıldırıyoruz ve altıncı gece oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar
Ne diyelim size?
Arkadaşlar e, ben oynuyorum. Arkadaşlar bu arada benim Java'm var. Java.
Evet.
Bu tablette değil. Heh, tamam hadi, hadi bekle. Arkadaşlar kaçmıyor. Ama Chica. Chica.
Evet gel. Sorun geliyor arkadaşlar. Bu geliyor.
Arkadaşlar böyle koşuyor.
Şimdi boş duruyor orada.
Chica da burada boş boş yapıyor.
Evet.
Foxy de burada duruyor, ağlıyor.
Umut ne yapıyorsun acaba?
Arkadaşlar bakın size ne yapıyorum.
Geldi. İkisi de. Değil mi? Mete aç kapıyı aç. Aç kapıyı.
Ha, ikisi de burada.
Kapıyı aç. Mete. Şöyle oynadığımızda gıdık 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 diyordu ya. İşte o.
Mete bu ne var mı?